Tam bir sağlık bombası. Bromelain, ananasın sapında ve meyvesinde bulunan doğal bir enzim. Proteinleri parçalamasıyla biliniyor ama çok daha fazlasını yapıyor. İlk olarak harika bir iltihap önleyici. Eklemlerinizde ağrı mı var veya spor yaralanması mı geçirdiniz? Bromelain ağrıyı hafifletmeye yardımcı olabilir. Sonra sindirime yardımcı olur. Protein sindirimini destekler, midenizi ve bağırsaklarınızı rahatlatır. Bromelain ayrıca bağışıklık sisteminizi güçlendirir, vücudunuzun enfeksiyonlarla savaşmasına ve yaraların daha hızlı iyileşmesine yardımcı olur. Harika, değil mi? Kan akışını iyileştirerek ve pıhtılaşma riskini azaltarak kalp sağlığını bile destekler. Ve akciğerleriniz için sinüs ve bronşit belirtilerini hafifletir. Bazı araştırmalar kanser hücreleriyle bile savaşabileceğini öne sürüyor, ancak daha fazla araştırmaya ihtiyaç var. Bromelain'i ananas yiyerek veya taksiple alabilirsiniz. Ancak özellikle kan sulandırıcı ilaçlar kullanıyorsanız her zaman doktorunuza danışmayı unutmayın. Daha fazla sağlık ipucu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Herkese sevgiler.